Unutmayın.
Unutmayınız.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
İlk bölümü e, şey fare kapanı.
Fare kapanı.
Bunu oynayacağız. Size bir iki tane bölüm oynayacağız. Sonra diğer bölümlerini tek tek göstereceğiz. Zor bölümü olarak. elli like gelirse size başka oyunları da göstereceğiz.
Ve yüz abone.
Oh, what a pleasant day it is.
Scary Teacher, bizim mister T. Gidiyorum ama dur.
Bir dakika.
Şimdi tamam, ilk bölümü bize gösteriyor. Nasıl yapılır?
Evet, gidiyorsun.
Oyun zaten kendisi oynuyor oyunu.
Yani biz o kadar fazla oynamıyoruz. Yani her, her şeyi bize gösteriyor.
Yani.
Kendisi döndürüyor.
Ve gittik.
He.
Evet, geldi şu anda yerine.
Bunu ben oynuyorum Aleyna.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Evet.
I mean, who else could it be? Ah, my hand!
Ay hey my hey.
My hand!
Kocasını çağırıyor.
<laughs>
Oh, it hurts so bad.
Fare kapanı yapıştırdık.
<laughs>
Çok Evet.
Kazandık. Arkadaşlar şimdi Samet oynayacak.
Evet arkadaşlar.
İkinci bölüm herhalde yemeğine tuz ekleyeceğiz.
Galiba bir bakacağız.
Bir dakika arkadaşlar, reklam çıktı.
Evet. Ara sıra reklamlar çıkabiliyor. Kusurumuza bakmayın.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Evet. Tuz koyacağız belli.
Evet, tuz ya da acı biber.
Tuz ben ben acı biber çok koydum.
Ay acı biber.
Tuz koyacağız. <laughs> Çok güzel bir oyun ya.
Aa, geleceğiz.
Aa,
Evet aldık.
anahtar açıcı alacağız. Açacağız.
Evet arkadaşlar.
Koşuyoruz, gidiyoruz, evet.
Şimdi mutfağa gitmemiz gerekiyor.
Aa, bir dakika.
Enerjiyi alma şimdi, lazım olur sonradan.
Aa, yıldız.
Enerjim var.
Yıldız alalım.
Şimdi kızgın öğretmene yakalanmamam gerekiyor. Mutfağa gitmem gerekiyor.
Aa, pasta var. En sonunda yüzüne pasta vuralım.
Yakalanırsan geleceksin.
Ee, geliyorsa vallahi ölürüz.
Bunu alacağız. Şimdi kaç.
Evet, kaç. Kaç. Aa, geliyor.
Geliyor. Çok korkuyorum, böyle geliyor.
Ay ben de böyle gel birden gelince çok korkuyorum. Nasıl geliyor? Evet, kaçtı.
Hadi gel.
Gelebiliyor musun?
Aha kapı. Aha yumurta attı.
Evet.
Kutunun
<laughs>
<laughs>
içinden geldi geçti resmen.
Evet, oyunumuzu şu anda bitirdik, gitmesini bekliyoruz.
Eylül bu oyunu oynayamıyor.
<laughs> Korkuyorum, o yüzden oynayamıyorum.
Evet, onun için ben devam edeceğim.
Evet, ben başka oyunlar oynayacağım.
Aslında ben bu oyunu çok <laughs> seviyorum.
Evet, Aleyna'nın favorisi bu oyun.
Bir bakalım.
Ee,
Aa, bir enerji daha. Ama almayayım.
ama alma.
Al.
Buralara girebiliyor muyuz?
Hayır. Bak gitti zaten, bu enerjiyi al bence.
Ya diğer oyunda alırım.
Ha, var mı yine orada?
Hı hı.
Ha, o zaman tamam.
Öyle.
Evet şimdi bekleyelim. Sen
Bir evini gezdik, ne var ne yok.
ama bak sonra yakalar görürsün ha. Ama zaten gidiyor mutfağa.
Bana hangi bölüm geliyor? Bana hangi bölüm geliyor? Televizyon bölümü mü geliyor?
Evet
Aha.
Yummy, yummy, yummy.
geldi.
Yummy yummy yummy.
Evet yiyecek şimdi. Sonra da kusacak.
Ha kustu.
Oh.
Kusuyor.
Ey kustu.
Oo. Yeşil kusuyor. <laughs>
Sıra bende. Kazandık.
Evet.
Basalım.
Aa, yine reklam, yine reklam.
Basalım çarpıya.
Kusurumuza bakmayın.
Hmm, tele, televizyon bölümü.
Aa, evet.
Televizyonunu kıracağız.
Yani ben bilgisayardan hiç oynayamıyorum zaten televizyon bölümünü.
<laughs> This will always be my favorite show.
Sadece telefonda oynayabiliyordum eskiden.
Hmm.
Aa, arkadaşlar şimdi size nasıl sınırsız yapabilirsiniz enerji onu göstereceğiz.
Burada.
Hayır, burada gösteremiyoruz.
Evet doğru.
Evet bak buraya basıyorsun oluyor.
Ama hayır, bu mesela hapşurma, gülme ve dans etme tozlarından alıyoruz.
Aa doğru.
Evet doğru.
Bir tane al.
Hangisini alalım?
Bir tane al.
Hapşurma alalım.
Hadi vur. Tıkla önce ona.
Oh, why do I feel
Evet şu anda ne yapacağım?
Hapşuruyor.
Ha, abi.
Biz de hapşuralım mı?
Hadi.
<laughs>
Sandı.
Evet yıldızı al.
E alınmıyor.
Alınmıyor. Ha bak pardon, aldım. Artık bize gösterme oyun, biz kendimiz alabiliriz.
Ne oluyor ya?
Hayır, almayacağım.
Ha tıkla.
Alalım. Tamam, yürüyelim.
Tamam.
Önce git. Bak bodrumda şeyi al.
Ha, onu alacağız.
Evet.
Şimdi bunu alalım. Şimdi gidelim. Ha, şunu alacağım. Bir de e, crowbar'ı alacağım.
Evet.
Tamam, gidelim. Enerji kutusunu almamıza gerek yok. Eğer ihtiyacımız olursa alırız.
Evet.
Şimdi televizyon. O yukarıda mı?
Tamam.
Hayır evet evet yukarıda.
Hayır canım, aşağıda.
Ha pardon aşağıdaymış.
Evet aşağıda. Neden onu aldı?
Ay.
Ha almışsın, tamam tamam.
Neyi aldım?
Koş yukarı geldi.
Koş yukarı mı?
Koş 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 koş. Bak çıktı. Hatta gördü. Anne.
Nereden görüyor o beni?
I will make sure you'll never bother me.
Aa buradan kaç.
Ben çok
Hmm.
Televizyon bölümüne geldi ya.
Üst kata niye çıktın?
Bir bakalım evini bir gezin. Aa, burası da neresi?
Burada bilgisayarı var.
Ha, şimdi de senin şey oynama vaktin miydi yani izleme vaktin miydi?
Hala gezme vakti değil hadi.
Çık buradan hemen. Çıkacağım ama yukarı geliyor.
Aha burada bir kapı var.
Hayır, yukarı geliyor. Bu taraftan geliyor. Ben de diğer taraftan fake atacağım. Ay!
Gel.
Gelme buraya kızgın öğretmen. Gelemezsin.
Al.
Ay takıldım. Takıldım, olamaz.
Şimdi çık.
Çıkacağım.
Abla resmen oynamayı bilmiyorsun.
Senden daha iyi biliyorum.
Arkadaşlar yorumda yazın. Kim daha güzel oynuyor onu görelim.
Ya bana niye koşturuyorsun beni?
Stay out of my house, you little brat!
Kaybettim birini.
Oturacağım şurada.
Aha buradan giriyor.
Ben nereden geleceğimi biliyorum. Bekleyelim, içeri girsin, ben böyle yavaş yavaş gidelim.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, böyle oturup kalırsanız hiç hareket etmezseniz enerjiniz doluyor.
Evet. Mesela şu anda diyelim ki on dokuz saniyeniz kaldı burada. Ee, enerji yerinde. O zaman oturup bekleyin, enerjiniz bir tık daha doluyor.
Nereye girdi? Nereye girdi? Hayır hayır.
Aa, televizyon bölümüne geldi.
Televizyon bölümüne girdi.
İzin vermiyor ya.
Bir türlü bu televizyon bölümünü oynayamadım.
Ben olsaydım şimdi yapmıştım bak.
Yani.
Hiç de bile. Hmm. Hadi.
Elini sallıyor.
Aa, enerjimiz de varmış.
Tamam, güzel, harcamayalım şimdi. Evet, hadi.
Oh, there's a competition going on.
Allah Allah.
Of
Hala mı oradasın?
Çıktı.
Ha şimdi git.
course I'm going to win.
Dur, gitme daha.
<laughs>
Biraz daha git.
Koş koş koş.
Gitme. Ay gerçekten ben çok korkuyorum. En, en nefret ettiğim şey. Korktum.
Allah oradan niye kaçıyor?
Ay çok korkuyorum.
Wow. Neden korkuyorsun?
Evet zıpla.
Çıktı.
Ay koştu.
Ay geldi.
Ay peşimize gelecek zaman mıydı yani?
E üst kata çıkıyor.
Neden çıkıyor ki?
<laughs>
Tamam. Gelebilecek misin bakalım mister T?
Aha.
Missus T.
Nereye gitti? Nereye gidiyor lan bu?
Stay out of my house, you little brat!
Çatıya mı gitti?
Of bak şurada.
Çatıda ne işin var senin ya?
Aha gördün mü?
<laughs>
Allah aşkına ya, bizi yukarıda mı sandı acaba?
Sanmış olabilir.
Çünkü az önce ab e, Aleyna ablamız çıktı oraya.
Ha evet doğru, belki o yüzden.
Oho abla en iyisi biraz gez.
Yani.
Yani
Aa hala enerjimiz orada.
Kalsın bir gün lazım. <laughs>
acaba burası Hello Neighbor'ın evi mi?
Yok yok her onu birinin evi.
<laughs> Komşusu ya.
He, hep öyle diyorlar.
Evet.
Ee, eğer elli bin like gelirse Hello Neighbor'ı da oynayacağız. Abonemiz falan gelirse. Hello Neighbor, Easy Creme, e, Et Adam'ı da oynamayı düşünüyorum.
Evet. <laughs> Ay Granny'yi oynama.
Granny çok korkuyorum ben.
Ben korkmuyorum ama ben oynarım.
Geldi bak, geldi geldi.
Geldi galiba. Evet geldi mi? Evet geldi sonunda.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Ciao.
Evet kazandık.
Televizyonu.
Evet sıra Samet abim oynayacak.
Ne bölüm acaba?
Evet reklam.
Reklam geldi. Run. Aa, kıyafet bölümü.
Ay ne kadar. Ay zor ya. Bu bölümler biraz zor da.
Hı hı.
Değil mi?
Ben bunları oynamıştım önceden.
What should I wear to the masquerade party?
Ama kıyafetten sonra bu bölümleri oynamadım.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ee, kıyafette oynayacağız ama onun çok güzel bölümleri varmış.
Kıyafette oynadık zaten.
Aha. Enerji yani.
Enerji yenileme.
Arkadaşlar
Yok, biz almayalım.
Ee, bence de almayalım.
almayalım. Önce bir gidelim makas alalım.
Evet makas al malzeme odasından.
Evet, makas alacağız değil mi bunda?
Evet biz bu oyunu çok seviyoruz. Zaten küçüklüğümüzden beridir.
Aa, bunu alayım.
Crowbar'ı da al. Crowbar'ı da al.
Evet.
Aa, maymuncuk.
Maymuncuk.
Maymuncuku da al.
Makas.
Ee, makası da al.
Evet makas da lazım.
Ama tam da yukarı gitti. Bak görüyor musun?
Enerjimiz de var. Orada da ne kadar çok enerjimiz var bu aralar ya.
Aa, bunu, bunu da alayım. Kızgın öğretmenin ayağına takarım.
Belki
<laughs>
Evet. <laughs> Pasta olaydı ya keşke. Pasta güzel.
Nerede o? Üst katta.
Tam da kıyafet bölümünde.
Ee, evet arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ee, benim de oynadığım bölümler olacak. Mesela Toca Kitchen e, gibi e, oyunlar var.
Fabulous today.
Orada oynayabilirim.
<laughs>
Eylül daha küçük olduğu için öyle oyunlar e, oynayacak.
Aa, biliyorum nerede.
Ama siz de küçük çocuklarınıza böyle gösterebilirsiniz.
Evet yani ben o kadar da küçük değilim. dokuz yaşındayım. Ee, o yüzden Toca Kitchen gibi şeyler geldi.
I will make sure you'll never bother me again.
O neydi?
Banyoda değil miydi o?
Ya bilmiyorum. Ama sen birden yukarı çıktın. O da yukarıdaydı zaten.
Aa, bak vur vur.
Buraya mı?
Bak ona vur, ona ver. Evet, davul mu ne o? Aşağı gelecek.
Evet kesin aşağı gelecek. Ses çıktığında zaten
Sen de Şeyi kap git yukarı.
Evet.
Yok çıkma dışarı.
Dur dur buradan merdivenden çıkayım.
Bir dakika.
Çünkü öyle olmuyor. O aşağı gelince ben de yukarı çıkıyorum.
Evet ya, çok güzel bir oyun ya. Ay, ben izlemeyi çok seviyorum, böyle oyunları izlemeyi seviyorum. Yani Et Adam'ı çok seviyorum izlemeyi. Granny yok, sevmiyorum. Şu rahibe oyunu da çıkmış, onu da sevmiyorum. Ama diğerlerini seviyorum. Mesela Hello Neighbor.
Korktum. <gasps> Yine geldi.
Hayır seni yakalamasın.
Ne koşuyor? Arkanızda.
Fake mi attın sen onu?
Hı hı. O tam da arkamda.
Tam arkanda ya.
Anne.
Yakalanırsan çok kötü olacak.
Bence de.
Nereye gidiyorsun?
Aynısı koşuyor ya.
Kıyafet böyle yere git. Ona pasta at. Enerjin de bitti.
Ya.
Elbise.
Ay takımı korkuyorum.
Samet dışarı çık, enerjin de yok zaten.
Bir dışarı çık.
Kurtuldun mu?
Evet.
Enerji al, enerji al, enerjin yok.
Var.
Heh. Tamam, biraz doldu. Oradaki enerjiyi de al.
Ha burada da var. Şansa bak, her yerde enerji var.
Hey ya, of.
Kıyafet yerine gitmek zorundasın.
Eh.
Bak senin yanına geliyor ama. Sen gitmek zorundasın onun yanına. Bak senin yanına geliyor.
Nereye girdin?
Senin yanına geliyor.
Gelemez. <laughs> Geliyor.
Geliyor.
Gelemez.
Şimdi gelemez işte, evet. Ama onun gerçekten diğer bölümleri var ve çok güzelmiş ya. İzledim bir ara internetten.
Kaç tane oyun var? Üç tane
Evet evet.
Beşincisini de oynayalım.
There goes that stupid bell again.
Evet bu tarafa geliyor şimdi kaç.
Oh.
Gel gel. Şimdi orada inşallah tıkanmaz. Çünkü aa alarm. Alarmı çalabiliyorsun.
Hayır çalamıyorsun herhalde onu.
Aa tıkanacak. Biliyordum onu.
Tamam o da tıkandı ne güzel senle git.
Ama bak oradan bir anda bir anda önüne çıkarsa görür.
Ama sakın oraya gitme.
Biliyorum bak burada.
Şimdi bir anda şimdi yürümeye başladı. Ay.
Oradaymış.
Ya niye açtın ki odayı?
Ha, şansa bak.
Sen gitmişsin. Belki o değil.
Ulan.
Evet, hepiniz de güzel oynuyorsunuz ama ben.
Şimdi bir fake atayım ona.
Gerçek. Aa, inanmıyorum sen.
Aa.
Ay yukarı mı?
Defol. <laughs>
Yanına ge- gelmiyor. O.
I will punish you, you little rascals.
Git kıyafetin yanda. Bu değil. Evet bu. Kes.
Kaç.
Oradan kaç. Aa, havuz yeri.
Evet, sonradan e, Cadılar Bayramı falan var.
Havuza giremiyoruz.
Sonradan buralara güzel şeyler yaptırmaya başlıyor. Değil mi?
Evet.
O tarafını gördüm ama o tarafların oynamasını daha öğrenmedim.
<laughs>
Artık o bölümlere gelirsek oynayacağım.
Evet. Eğer sizler ve abone ata- e, yaparsanız, e, tıklarsanız, olursanız e, şey o bölümleri de çekeriz.
Abone olursanız. Şimdi.
Evet. Çok güzel.
Arkadaşlar burada bir enerji vardı.
Nereye gitti?
Sen onu aldın.
<laughs> Yok ya, almadı.
Evet aldı. Ben onu gördüm.
He doğru aldı. Evet evet aldı.
Kıyafet yerine gidiyor. Ve en güzel kıyafetini kaybediyor.
Çöpte ne var? Burada ne var?
Bizim mister T.
Kırmızı.
No! No!
No.
My favorite!
Yes, yes.
Oh, no, no!
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Hmm. Ee, şimdi bundan çıkmamız gerekiyor.
Nasıl çıkacağız?
Hah.
Ee, şimdi sofa to pinches mister T washing to. Ha, sofa kanepeye iğne kat diyor.
I like tea so much.
Sesi niye böyle?
<laughs>
Hmm.
Ha yine.
Kanepeye iğne katmamız gerekiyormuş.
Aha, sınırsız yapma şeyi vardı.
Yok ya.
Şimdi ne yapacağız? Ne mağaza? Aa, pin, iğne. İğne alacağız.
Ha, var zaten orada. Hiç almana gerek yok.
Ama sen hiç alma ya.
<gasps> Ama dur o gitsin. Yoksa gelir senin yanına.
İğne alacağız.
Aha gitti mutfağa, tamam şimdi.
Evet mutfağa git.
Koş. Bak yanda iğne var.
Hani?
Bak.
Aa burada kırmızı yine.
Aa. Samet Merse bunu izlemiş. Nereye gidiyor bizim mister
I'm
Ben bunun ustasıyım
T?
definitely the best chef in the world.
ustası.
Şuraya mı katacağız?
Evet koy. O bezi alıp oraya katıyorsun üzerine. Ve geliyor.
Ha, bu kolay oldu.
Koş.
Şimdi yine peşleyecek. Hayır, enerji bitiyor.
Hayır.
Para da yok. Hemen geç kenara, kenara geç.
İnanmıyorum.
Ve çök. Çök, karışamaz. Kenara geç ve çök.
Evet çök.
Çökmü çökemiyorum.
Of.
Çökmüşüm.
Şu anda bitti mi yani şeyimiz?
Tamam, bitti. Enerji bitti.
Enerjimiz bitti. Zaten bu bölümü oynayıp kapatacağız.
Is there a secret witch inside?
Oynadık.
Kazandık.
Evet arkadaşlar, bu videoyu sonlandırma zamanı. Lütfen evet, abone olmayı ve like atmayı lütfen
Geldi.
Unutmayın.
unutmayın.
Diğer bölümlerini de oynayacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz.